Merhaba arkadaşlar, Epic Games üzerinden Dark and Darker'ın yeni güncellemesiyle nasıl erişeceğimizi anlatacağım. Dün gelen güncelleme ile birlikte Epic Games'ten erişim engellendi gibi bir durum söz konusu. Çünkü Epic Games Dark and Darker desteğini kaldırdı ve mağazasından kaldırdı. Bu sebeple şu an Dark and Darker'a güncellemesi Epic Games üzerinden yapılamıyor. Ama sizin hesabınız Epic Games'te ve siz Dark and Darker'a erişmek istiyorsanız ufak bir bilgi bu internet üzerinden edindim. Size bunun için kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle Steam üzerinden şöyle bir ekran paylaşalım. Steam üzerinden Dark and Darker'ın ücretsiz olan platformu üzerine ilerleyelim. Buradan oyunu oyna diyerek Dark and Darker'ı Steam'den yüklemeniz gerekiyor. Bilgisayarınızda hem Steam'den hem Epic üzerinden bu oyunun yüklenmiş olması gerekiyor. Yükledikten sonra kütüphanenize gelin, Dark and Darker yönet, yerel dosyalara göz at diyerek buradaki dosyaları birazdan ne yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle buradaki dosyaları kopyalamanız gerekiyor. Daha sonra Epic Games üzerinden kütüphanenize giderek Dark and Darker'ın dosyasına şuradan yönet diyerek burada yönetmede dosya konumu var, yükleme konumu. Burada da Epic Games'in kendi konumu var arkadaşlar. Burası Steam'deki konum, burası Epic Games'in bulunduğu dosyalar. Buradaki dosyaları siliyorsunuz arkadaşlar. Xstore hariç, nokta Xstore hariç. Burayı önemli. Nokta Xstore hariç bütün dosyaları siliyorsunuz. Daha sonrasında da kopyalamış olduğunuz diğer dosyaları buradan buraya yapıştırıyorsunuz Ctrl V ile. Daha sonrasında da oyuna erişim sağlayabilirsiniz. Bu şekilde oyuna girebiliyorsunuz. Hızlıca başlatayım size de göstermek adına. Kısa bir video, hızlıca sizin için de çözüm olsun diye. Şu an Epic Games üzerinden normalde girmeye çalıştığınız zaman yeni güncellemeyi almadığı için şurada Early Access Hotfix 79 yazıyor. 80. sürüm geldi. O yüzden güncellemeyi bu şekilde yapıyorsunuz. Steam'den yüklü değilse, Blacklist'ten yüklüyse orada da aynı şekilde dosyalarına gidip Blacklist üzerinden de yapabilirsiniz. Bu şekilde şu an ben Epic Games üzerinden oyuna bağlanabildim. Video bu kadar. İzleyip beğendiyseniz beğenip YouTube sayfasında takip ederseniz, bana destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.